Değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Genel Başkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun, buyurun. Sayın Başbakan, AK Parti Genel Merkez organlarının kıymetli üyeleri, değerli bakanlar, sevgili dostlar, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumartesi günü başlayan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, diğer hayr-ı hasenatımızı kabul ve makbul eylesin. Mayıs ayı hem ülkemiz hem de bizler için gerçekten çok yoğun geçti. Bu ay içinde Türkiye'nin uluslararası ilişkileri bakımından büyük öneme sahip altı yurt dışı ziyaretimiz oldu. Hindistan, Rusya ve Amerika seyahatlerimiz, ikili görüşme, Kuveyt ziyaretimiz, ikili görüşme ve temel atma, Çin ve Belçika seyahatlerimiz de zirve toplantılarına iştirak amaçlıydı. Ayrıca yirmi bir Mayıs'ta yapılan AK Parti üçüncü Olağanüstü Kongresi'nde delegelerimizin teveccühüyle yeniden genel başkanlık görevine seçildim. Aynı kongrede genel merkez organlarına seçilen arkadaşlarımızı da bir kez daha tebrik ediyorum. Bugün Merkez Karar ve Yönetim Kurulumuzu toplayarak Merkez Yönetim Kurulumuzu da belirledik. Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantımızda ifade ettiğim bir hususu burada tekrarlamak istiyorum. AK Parti'nin on beş yıla yakın zamandır iktidarda kalmasının sırrı sürekli kendini yenileme iradesine sahip bulunmasıdır. Olağanüstü Genel Kurulumuzda seçilen Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz arasında yirmili yaşların başında gençlerimiz bulunuyor.
Örneğin yirmi bir yaşında bir genç kızımız var. yirmi üç yaşında yine bir genç kızımız var. Bunlar şu anda bu reform hareketimizin ki Cumhuriyet tarihindeki özellikle siyasi parti yapılanmaları içinde şu anda AK Parti'nin yapmış olduğu bu reformu bugüne kadar hiçbir siyasi hareket gerçekleştirememiştir. Çünkü güvenleri yoktu. Gençliğe inanmıyorlardı. otuz yaşın altını asla kabullenemiyorlardı. Ama biz bunu önce yirmi beşe, daha sonra da hamdolsun on sekize çekmiş bulunuyoruz. Şu anda yaş ortalaması kırk yedi olan Merkez Karar Yönetim Kurulumuzda on altı arkadaşımız kırk ve daha altı yaş grubuna mensuptur. Milletvekillerimizin yaş ortalaması biraz daha yüksek. elli iki ortalaması var. Hem kadro hem program ve proje bakımından sürekli kendimizi yenileyerek milletimizin gönlündeki yerimizi güçlendireceğiz. Tabii burada bir şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda da özellikle söyledim. Bize tevazu yakışır. Bu tevazudan asla taviz vermemeliyiz. Biz kendimizi alçalttıkça biliniz ki gönüllerde yükseliriz. Ama yok, biz şöyle kendimizi yükseklerde görmeye gayret edersek alçalırız. Şunu bilelim ki dağlar bizden yüksektir. Ve buradan asla taviz vermememiz gerekir. Yönetim sistemi değişikliğinin ardından milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için artık önümüzde hiçbir bahane, hiçbir engel kalmadı. Milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için artık önümüzde hiçbir bahane, hiçbir engel de kalmadı. Bundan sonraki ilk seçim yılı olan iki bin on dokuza kadar yoğun ve netice almaya yönelik bir program uygulamaya mecburuz. İlk etapta bugün söyledim, bakanlarımızdan yüz seksen günlük bir çalışma programı hazırlamalarını bekliyorum. Bu çalışma tıpkı iktidara ilk geldiğimiz günlerdeki gibi yüz günlük programımız benzeri doğrudan milletimizin günlük hayatına dokunan meselelerin çözümüne yönelik pratik teklifleri içermelidir.
Ki bu bizim aynı zamanda bir yol haritamız olacak. Yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. Aynı şekilde partimizin de teşkilatlarımızla ilgili çalışmaları süratle tamamlayarak seçim hazırlıklarına başlaması gerekiyor. Ne demek? Yani bu yıl sonuna kadar biz tüm il yönetimlerini, ilçe yönetimlerini, belde yönetimlerini yenilemek durumundayız. Adeta bir metal eksimi, e, eskimesi görüyorum. Dolayısıyla bu değişikliği yapmaya mecburuz. Belediyelerimizde nerelerde ne gibi eksiklikler var? Şikayetler nedir? Bunların üzerine gitmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlarla da onu konuştum. Bir ekip burada oluşturacağız, bir ekip de Cumhurbaşkanlığı makamında. Ve bu oluşturacağımız ekiplerle çok yoğun bir kontrol mekanizmasını çalıştıracağız. Çünkü aldığımız şikayetleri neticeye ulaştırmamız gerekiyor. Efendim işte malum bizim şikayet mercilerimiz var. Partimizde de var, Başbakanlıkta da var, Cumhurbaşkanlığında da var. Yok. Gelen bütün o mektuplar vesaire orada kalıyor. Mesele bunu çözüme ulaştırmak. Çözüme ulaştırmak için de bu adımları atmaya mecburuz. Değerli arkadaşlar, son üç yıldır ülke ve millet olarak gerçekten çok yorulduk. iki bin on üç Mayıs'ında gezi olaylarıyla başlayıp on yedi yirmi beş Aralık yargı emniyet darbe girişimiyle tırmanan iki bin on dört mahalli idareler ve Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle devam eden iki bin on beşteki iki ayrı milletvekili seçimiyle süren P K K'nın hendek eylemleri ve DAEŞ'in saldırılarıyla kanlı bir boyut kazanan FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişimiyle adeta zirveye ulaşan on altı Nisan halk oylamasıyla da şimdilik finalini yapan bir süreçten söz ediyoruz. Pek çok ülkenin çeyrek yüzyılda, yarım yüzyılda yaşamadığı kadar çok hadiseyi biz üç yıla sığdırdık. Milletimiz her birinde farklı yöntemlerin ve örgütlerin ön planda olduğu bu saldırıların hepsinde de yanımızda yer aldı. Onun için milletimize bizler gerçekten müteşekkiriz. Ve bize güçlü bir destek verdi.
Sürekli teyakkuz halinde tuttuğumuz milli reflekslerinde en küçük bir rehavete meydan vermedikleri için milletimizin her bir ferdine şükran borçluyuz. Bu borcu ancak demokraside ve ekonomide yapacağımız yeni reformlarla milletimizin beklentilerine cevap vererek ödeyebiliriz. Üst üste pek çok fedakarlık talep ettiğimiz milletimizi rahatlatacak bir programı süratle hazırlayıp hayata geçirmek mecburiyetindeyiz. Bunun için milletimizin karşısına ilk etapta yüz seksen günlük, ikinci aşamada ise iki bin on dokuza kadar olan dönemi kapsayacak daha derinlikli bir eylem planıyla çıkacağız. iki bin yirmi üç hedeflerimizin provası mahiyetindeki bu çalışmaları hep birlikte hızla ve kararlılıkla yürüteceğiz. Bölgemizin merkezinde olduğu küresel yeniden yapılanma sürecinde karşımıza çıkacak sınamaları güçlü şekilde karşılayabilmemiz için de bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz şart. Zamanımız az ama işimiz çok. Bunun için tek bir gün, tek bir saat dahi kaybetmeden gündemimizdeki meselelere yoğunlaşmalıyız. yüz seksen günlük programı Haziran, Haziran ayı sonu itibariyle başlatacağız. Dolayısıyla hazırlık için yeteri kadar zaman var. Bir kez daha tabii şu anda içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden de istifade etmeyi ihmal etmeyelim. Ha, bu vesileyle özellikle ana kademeye, ana kademenin yanında genel merkez kadın kollarına, bunun yanında genel merkez gençlik kollarına özellikle ricada bulunuyorum. Aman artık işi hafife almayacağız. Ve Türkiye'de tüm siyasi hareketlerin adeta gıptayla baktığı bir çalışmayı biz ülkemizde sergileyeceğiz. Şu ne yapıyor, bu ne yapıyor? Biz birilerine illa da cevap yetiştirelim mi, yetiştirmeyelim mi bunun gayreti içerisinde olmamıza gerek yok. Bizim soracağımız tek şey var. Biz ne yapıyoruz? Ve bu sorumuza cevap bulduğumuz veya verdiğimiz anda kimse bizi tutamayacaktır. Ben bir kez daha Ramazan-ı Şerif'inizi kutluyorum. Rabbimden Ya Rab bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi Ramazan bayramına da kavuşturmanı niyaz ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.